Selam dostlar. Beklenen habere hepiniz hoş geldiniz. Altın herkes tarafından çok sevilen kıymetli bir eşya olup sosyal hayatınızdan fedakarlık yaparak ileriye yönelik birkaç gram altınımız olsun diye uğraşan siz değerli takipçilerimizin devamlı altın fiyatlarını araştırdığını biliyoruz. Sizler de en güncel ve en doğru altın fiyatlarından anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup bizleri takip edebilirsiniz. Sık sık hatırlattığımız gibi burada paylaştığımız altın fiyatları sizlere yatırım tavsiyesi vermek amacıyla paylaşılmamaktadır. Sizlere en doğru ve en güncel altın fiyatları hakkında bilgi vermekteyiz. Gram altın, çeyrek altın, yarım altın, tam altın, cumhuriyet altını, ata altın ve ons altın fiyatlarında fiyat azalışı yaşandı. Şimdi gelin hep beraber altın fiyatlarına bakalım. Gram altın 1107 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 1107 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Çeyrek altın 1839 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 1861 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Yarım altın 3678 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 3721 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Tam altın 7333 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 7414 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Cumhuriyet altını 7521 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 7635 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Ata altın 7528 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 7605 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. 14 ayar bilezik 749 TL'den satış işlemi görürken 18 ayar bilezik 830 TL'den, 22 ayar bilezik ise 1093 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Ons ise 1827 dolardan işlem görmektedir. Değerli takipçilerimiz, videolarımıza bahsetmiş olduğumuz altın fiyatları serbest piyasa fiyatları olup kuyumcularda fiyatlar değişiklik göstermektedir. Siz altın fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Fikirlerinizi bizlerle paylaşmanızı rica ederiz. Bizleri takip etmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın.